Merhaba arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün e, kümelerde, işlemlerde farkın tümleyen dönüşmesini işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar A fark B kümesi A kesişim B'nin tümleyenine eşittir arkadaşlar. Ve S A ile S A'nın tümleyenin toplamı neye eşittir arkadaşlar? Evrensel kümeye eşittir. Şimdi hamle ikiye bakıyoruz arkadaşlar. A fark B kümesi verilmiş. E, bir, iki, üç, dört şeklinde bizden bu isteniyor. Peki arkadaşlar bu verilen ifade nedir? A kesişim B'nin tümleyenidir. Peki arkadaşlar bu neye eşitti? A fark B'dir arkadaşlar. Zaten bize A fark B verilmiş. Yani cevabımız bir, iki, üç ve dörttür arkadaşlar. Burada da görüyoruz. Şimdi birinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri daima doğrudur? Şimdi birinci öncüle baktığımızda arkadaşlar A fark B'nin tümleyeni nedir arkadaşlar? A kesişim B'dir. Bu kesinlikle doğrudur. Şimdi ikinci öncüle bakıyoruz arkadaşlar. A fark A'nın tümleyeni fark B. Bu nedir arkadaşlar? A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni. Arkadaşlar burada sadece ikinci verilen yani çıkarılanın tümleyenini alıyoruz. Bunun tümleyeni deniyor arkadaşlar. Peki bu neye eşittir? A birleşim kesişim de artık birleşim oldu. B. Peki arkadaşlar burada ne verilmiş? A birleşim B'nin tümleyeni, yani ikinci öncülümüz yanlış. Peki arkadaşlar üçüncü öncülümüze baktığımızda bu verilen ifadeyi değişim özelliğini kullanarak B kesişim A'nın tümleyeni şeklinde yazabiliriz. Peki bu ne eşittir arkadaşlar? B fark A'dır. Yani cevabımız bir ve üçtür. İkinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Bu verilen ifade nedir? B kesişim A'nın tümleyenidir arkadaşlar. Bu nedir peki? B fark A'dır. Peki B fark A'yı biliyoruz arkadaşlar. Burada yerine yazalım. Şu A kümemiz, bu B kümemiz olsun. A kümemiz, B kümemiz. B fark A nedir arkadaşlar? üç, yani burası. Peki verilen bu ikinci ifadeye bakalım. A fark B'nin tümleyeni. Bu ne demek arkadaşlar? A fark B'nin tümleyeni. Dönüştürelim arkadaşlar. Kesişime dönüştürelim. A kesişim B'dir arkadaşlar. A kesişim B nedir? ikidir. Bizden ne isteniyor arkadaşlar? B kümesinin alt küme sayısı. Yani iki üzeri n isteniyor arkadaşlar. N burada kaçtır? beştir. Yani iki üzeri beşten cevabımız nedir arkadaşlar? otuz iki. Bir diğer sorumuz.
Bizden S A birleşim B isteniyor. Arkadaşlar verilen şu ifade neye eşittir? Artık biraz daha seri yazalım. A fark B'dir direkt. Kesişimi e, farka dönüştürürsek B'nin tümleyenini alıyoruz arkadaşlar. Aynı burada da nedir arkadaşlar? B fark A'dır. Şimdi arkadaşlar bu ifade nedir peki? B kesişim A'nın tümleyeni tümleyeni nedir arkadaşlar? A'dır. Yani Venn şeması çizdiğimizde arkadaşlar A kümemiz, B kümemiz, A kesişim B nedir arkadaşlar? iki. A fark B nedir arkadaşlar? üç. B fark A nedir arkadaşlar? dört. Yani bunların toplamı bize neyi verir? S A birleşim B'yi verir. Buradan da cevabı dokuz olarak buluruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu soruları Tammat matematik kitabımızdan kendimize çözersek çok daha faydalı olacağını göreceğiz arkadaşlar. Kitap satış noktalarına tammat yayıncılık nokta com adresinden ulaşabiliriz. Şimdi arkadaşlar dördüncü soruya baktığımızda S A artı S A'nın tümleyeni ne olarak verilmiş arkadaşlar bize? on olarak verilmiş. Peki arkadaşlar bu neye eşittir? Evrensel küme eşittir. Peki arkadaşlar S B ile S B'nin tümleyeni nedir? Yine evrensel küme eşittir. Bu sebeple evrensel küme eksi S B nedir arkadaşlar? Şöyle yazalım. S evrensel küme eksi S B nedir arkadaşlar? S B'nin tümleyenidir. Buradan da zaten bunun on olduğunu bulduk. S B de bize verilmiş üç olarak on eksi üçten cevabımızı yedi olarak buluyoruz arkadaşlar. Beşinci sorumuz. Evrensel kümemiz on üç olarak verilmiş arkadaşlar. Bizden verilen bu ifade isteniyor. Peki bu ifade neye eşittir arkadaşlar? A birleşim B'nin tümleyenine eşittir. Peki arkadaşlar burada S A birleşim B. S A birleşim B'nin tümleyeniyle toplayınca ne veriyordu arkadaşlar bize? on üç veriyordu. Yani ben bunun eleman sayısına x dersem x artı yedi bana neyi verecek arkadaşlar? S evrensel küme yani on üç verecek. O zaman x nedir arkadaşlar? altıdır. Son sorumuz. Bize e, iki tane toplam verilmiş. Bizden S C isteniyor. Peki arkadaşlar burada bu verilen toplamları alt alta yazarsak S A artı S A'nın tümleyeni artı S B ve S B'nin tümleyeni verilir arkadaşlar. Yani bize alt alta topladığımızda bu iki ifade gelir karşımıza. E peki eşittir ne olacak arkadaşlar? yirmi altı. Peki arkadaşlar burası neye eşittir? S evrensel küme.
Peki bura neye eşittir? Yine aynı şekilde S evrensel küme. Yani iki çarpı S evrensel küme eşittir yirmi altı. Buradan S evrensel kümeyi ben on üç olarak buluyorum arkadaşlar. Peki arkadaşlar S C'nin tümleyeni iki olarak verilmiş. Bizden S C isteniyor. O zaman S C nedir arkadaşlar? S evrensel küme yani on üç eksi S C yani iki. Buradan da cevabımız on birdir arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki matematik dersimizde görüşmek üzere.